Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Olympique Lyon'la FC 25 kariyeri yapacağız. Biliyorsunuz ki Olympique Lyon küme düşme ile karşı karşıya ekonomik sıkıntılardan dolayı. Yani geçen sene de zaten küme düşme potasından geçen sene küme düşme potasındaydılar hatırlayacak olursanız ve devre arasında yaptığı transferlerle ligi 6. sırada tamamladılar. Şu anki lig sıralamaları belki küme düşme hattında değiller ama ekonomik olarak çok büyük bir sıkıntıdalar ve o yüzden de küme düşme ihtimalleri oldukça yüksek. Biz Lyon'u bu ekonomik durumdan kurtarmaya çalışacağız mümkün mertebede. Hani oyuncu satıp yerlerine hani daha böyle ucuz kaliteli oyuncular transfer etmeye çalışacağız Lyon kariyerinde. Aynı zamanda da bu kadroyla da Avrupa'da, ligde ve kupada da başarı hedefliyor olacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçebiliriz. Evet, şimdi burada bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Mesela Matic'le yollarımızı ayıracağız. Anthony Lopez gidecek. Lacazette gidecek. Tagliafico gidecek. Bunlar oldukça maliyetli oyuncular. Zaha'nın da söz kiralamasını sonlandıralım. Galatasaray'a gitsin o da. Yani bayağı bir maaş yükünü de bayağı bir azaltmamız gerekecek. Bakayım Ben Rahman falan, bunları da satalım. Bunları da bir satış listesine koyalım. Satılırsa satarız, satılmazsa takımda tutarız. Mangala bu kiralıkmış. Orada kalsın kiralık. Matias neyse onu da satalım. Bakayım maaşlara bir bakayım da. Çok fazla maaş yükü olsun da istemiyorum. Mükütazze kalsın. Mükütazze şimdilik de. Neyse bu şekilde kalsın bakalım. Ona göre transferlerimizi yapacağız. Bakalım gelenler gidenler olacaktır illaki. Ona göre takımımızı kuracağız artık. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, transferlerimizi yaptık. Bu arada Melvin Bart'ı takımımıza getirdik. Joao Mario aynı şekilde takımımıza gelen bir başka oyuncu. Tolisso'yu sattık. Clint Mata'yı sattık.
Tagliafico'yu sattık. Antonio Lopez takımdan ayrıldı. Lacazette'i sattık. Verman'ı takımımıza transfer ettik. Nico Gonzalez geldi. Varmer Omari'yi bonservisini aldık. Jesus Angulo ve Marcel Ruiz'i bonservisiz takımımıza kattık. Akkoko'yu kiralık olarak gönderdik. Enzo Batili ve Lacroix'i de aynı şekilde kiralık olarak gönderdik. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Bakalım sezon sonunda Lyon Ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde ligi 6. sırada tamamlıyoruz. 1. sırada Paris Saint-Germain, 2. sırada Marsilya, 3'te Lille, 4'te Monaco, 5'te Lens var. Coupe de France'ı Paris Saint-Germain kazanıyor. Bu ne, yükselme playoff'u geç. Süper Kupa Real Madrid'in oluyor. Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin oluyor. Avrupa Ligi'ni Porto kazanmış. Biz de bu arada UEFA Avrupa Ligi'ndeydik. Bakalım 16. sırada tamamlamışız. Lig etabını 16. sırada tamamlamışız. Playoff'ta rakibimiz Hajduk Split'i eliyoruz. Güzel. Son 16 tura baktığımızda Manchester United'a eleniyoruz maalesef. 5-3'lük skorla elenmişiz. Konferans Ligi şaşırtmıyor. Chelsea 4-1 kazanıyor. Bakalım oyuncu istatistikleri ne durumda, hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimizde Miku Tazze'nin 20 gol 6 asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Gift Orban 15 gol 2 asist. Ben Rahman 9 gol 4 asistlik bir katkısı var. Ryan Cherki 6 gol 4 asist. Fofana 6 gol 1 asist. Jesus Angulo 5 gol. Verman 5 gol 12 asist. Caqueret 5 gol 6 asist. Noah Mah'ın 4 gol 6 asist bir katkısı var. Tesseman 4 gol 1 asist. Molebe 3 gol 3 asist. Malvin Bard'ın 2 golü var. Nicolo Gonzalez 2 gol 2 asist. João Mario 1 gol 6 asist. Niakite'nin 1 golü var. Abner Vinicius 1 gol 1 asist. Diawara'nın 1 gol 1 asist bir katkısı var. Kaletakar'ın da 1 golü var. Onun dışında Marcel Ruiz'in 4 asisti bulunuyor. Onun dışında yok zaten. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte görelim. Evet, transferlerimiz bu şekilde. Daniel Vivian'ı transfer ettik. Monson Niakite'yi sattık. Ben Rahman'ı sattık. Sofiane Diouf'u takımımıza kattık. Şimdi Avrupa Kupası'nda rakiplerimiz kimlermiş onlara bir bakalım. Sezonu 6. bitirdiğimiz için Konferans Ligi'ndeyiz bu sezon. Rakiplerimiz de Real Sociedad, Baktığımızda Gil Vicente kulübü var. Brondby var. Onun dışında Werder Bremen'i görüyorum. Panathinaikos'u görüyorum. Başka kim var? Başka bir takım daha olması lazım. Aynen, Viking var bir de. Onun dışında başka da takım yok zaten. Evet, bu şekilde bakalım Konferans Ligi'nde şampiyon olarak tamamlayabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Lyon 4. sırada tamamlıyor ligi. Kupa de Fransa'yı kazanamamış Lyon. Hemen baktığımızda Süper Kupa Manchester City'nin oluyor. Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın, Avrupa Ligi Napoli'nin, Konferans Ligi de Manchester United kazanıyor. Baktığımızda burada biz 7. sırada bitirmişiz. Son alt turunda Werder Bremen'le eşleşmişiz. 5-4 ile geçiyoruz. Çeyrek finalde Atalanta'ya kaybetmişiz. 3-0'lık skorla kaybetmişiz. Bu biraz kötü olmuş Atalanta ile eşleşmemiz. Sonrasında zaten Atalanta ile Manchester United finali görüyoruz zaten. Bakalım oyuncu istatistiklerimiz nasıl durumda, hep birlikte ona bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerini şu anda görüyorsunuz. Mikautadze 24 gol 4 asist bir katkı yapmış. Sofiane Diop 11 gol 4 asist. Malik Fofana 8 gol 3 asist. Ernest Nuamah 8 gol 2 asist. Ryan Cherki 7 gol 2 asist. Gift Orban 5 gol. Nico Gonzalez 4 gol 5 asist. Verman 4 gol 7 asistlik bir katkısı var. Amin Sarr 4 gol 1 asist. Mangala 3 gol 2 asist. Angulo'nun 2 golü var. Amne Vinicius 2 gol atmış. Akano 2 gol 1 asist. João Mario 1 gol 3 asist. Vivian'ın 1 gol 1 asist bir katkısı var. Melvin Bard 1 gol 3 asist. Marco Ruiz 1 gol atmış. Lepenant'ın 1 asisti var. Kumbedi'nin 1 asisti var. Diawara'nın 5 asisti var. Tesma'nın 3 asisti bulunuyor. Perry'nin de 1 asisti bulunuyor. Bakalım şimdi 3. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 3. sezonumuzda bizi neler bekliyor, birlikte görelim. Evet, şimdi transferlerimiz bu şekilde. Murillo ve Ederson'u takımımıza kattık.
Akkoyko'yu sattık, Lepenat'ı sattık, Aminsar satıldı, Kaletekar satıldı. Dankmo, Demirovic, Martin, Lefort, Diawara, Batiele, Molebe kiralık olarak gittiler. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Avrupa'daki rakiplerimizi bir öğrenelim. Evet, şimdi baktığımız zaman burada rakibimiz Sporting Lisbon var. Onun dışında Barcelona ile oynayacağız. Sturm Graz var. Porto var rakibimiz. Onun dışında Celtic var. Napoli ile oynayacağız. Ocak'ta Benfica ve rakibimiz başka kim var? Arsenal var. Bakalım bunları eleyip bir üst tura yükselebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, sezonu bu arada 7. sırada tamamlıyoruz. Çok güzel. Bakalım son 16'da rakibimiz kim olacak merakla bekliyoruz. Umarım inşallah son 16'da güzel bir kura gelir ve rahat bir şekilde çeyrek finale yükseliriz. Evet, bu arada hızlıca simüle ederken rakibimiz Red Bull Leipzig olmuş ve ilk maçı 3-2 kaybetmişiz maalesef. Bayağı oyunu hızlı simüle ederken fark ettim. Golleri kim attı göremedim gerçi ama bakalım rövanşı inşallah kazanırız bakalım. Ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı 3-1 kazanıyoruz. Bu arada Mikautadze hat-trick yapmış bu maç. Tebrik ediyoruz. Baumgartner da diğer golü atmış. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi baktığımız zaman çeyrek finalde rakibimiz Inter olmuş. Bakalım Inter'i geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Hızlı bir simülasyon yapalım. Evet, ilk maçı 2-1 kaybediyoruz. Lautaro Martinez atmış golü. Watkins atmış. Bizden de Mikautadze'nin golü var. Bakalım rövanşta bu maçı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ve penaltılarla tur bizim oluyor. Yarı finale yükseldik Şampiyonlar Ligi'nde. Tebrikler. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Bakalım golleri kimler atmış? Onlara da bakalım. Fofana, Mikautadze atmış bizde. Onlarda da Watkins'in golü var. Penaltıda bizde fire yokken onlarda Xavi ve Lautaro'nun penaltı kaçırdığını görüyoruz. Çok güzel, böyle devam. Yarı finalde bakalım rakibimiz kim olacak? Real Madrid rakibimiz oluyor yarı finalde. Bakalım yarı finaldeki rakibimizi yenebilecek miyiz? Haydi bakalım.
2-1 kaybediyoruz bu maçı da. Maçta 2-1 kaybetmişiz. Rodrigo ve Vinicius Junior'un golleri var. Bizde de Fofana atmış. Bakalım rövanş müsabakasını çevirebilecek miyiz? Ve rövanşı 2-0 kazanarak finale yükseliyoruz. Tebrikler. Mikautadze ve Ederson'un golleriyle finale yükseldik. Tebrikler çocuklar. Harikasınız. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonunu yine 4. sırada tamamlıyoruz. Ligde bir türlü şampiyon olamadık. Paris Saint-Germain hegemonyası hala sürüyor. De France aynı şekilde Paris Saint-Germain'in oluyor. Süper Kupayı Napoli kazanmış bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde de finalde rakibimiz Arsenal oluyor. Avrupa Ligi'ni Newcastle United kazanıyor. 3-2 Real Betis'i geçiyor. Konferans Ligi'ni de Panathinaikos kazanıyor. O da Twente'yi 3-2 ile geçmiş. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bakalım. Evet, şimdi baktığımızda Mikautadze 43 gol 5 asistlik bir katkı yapıyor. Sofiane Diop 10 gol 6 asistlik bir katkısı var. Ernest Nuamah 9 gol 4 asistlik bir katkısı var. Malik Fofana 8 gol 7 asist. Ederson 7 gol 2 asist. Ryan Cherki 5 gol 7 asist. Verman 4 gol 6 asist. Gift Orban 4 gol 2 asist. Jean Mario 2 gol 2 asist. Nico Gonzalez 2 gol. Daniel Vivian 1 gol. Melvin Bard 1 gol. Tessmann 1 gol 2 asist. Marcel Ruiz 1 gol 2 asist. Onun dışında başka gol ve asist katkısı yapan Mangala'nın 2 golü 2 asisti var. Abner Vinicius 1 asist yapmış. Murillo'nun 1 asisti var. Lucas Perri'nin de 1 asisti var. Ve bu şekilde bakalım şimdi finaldeki rakibimiz Arsenal'a karşı nasıl bir performans ortaya koyacağız hep birlikte göreceğiz. Şimdi final müsabakasına geçelim hep birlikte. Evet, maça başladık. Merino aman. Valla çok sıkıcı bir maç izliyoruz neredeyse. Aman aman vurdurtmayalım. Çok iyi. Çok iyi kurtardı. Arsenal atak devam ediyor aman. İyi. Çok güzel. Şimdi Verman. Verman çok güzel pas. Mikautadze. Mikautadze. Vurur mu oradan Mikautadze? Top dışarıda.
Topu kaptı ama yine kaptırdı. Şimdi kapıyor tekrar. Fofana, Malik Fofana. Fofana ortası. Oy. Alisson kurtardı. Bukayo Saka. Şimdi Fofana. Fofana. Çok güzel. Ederson gelir mi? Ederson, kaleci Alisson. Evet, ilk yarı 0-0 bitiyor. Bakalım ikinci yarıda Marcus Salih'i değiştirebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Verman topun başında. Şimdi Mikautadze. Mikautadze gidiyor. Haydi Mikautadze. Mikautadze. Vurursun oradan. Mikautadze. Aman. Vurdurtmadılar. Vurdurtmadılar. Lan nasıl bir defans bu? Kale gibi, kale gibi defansları var. Heh. Çerki hadi. Lan ne geriye pas veriyorsun ya. Heh. Lan. Gibi topçunun ben te anasını. Ay, heh, çok güzel. Ederson. Ederson. Yapma. Heh. Joan Mario. Ver pası Çerki'ye. Haydi Çerki. Çerki gidiyor. <laughs> Ederson. Ah be Ederson. Vur oradan. Vursana be Allah'ım ya Rabbim ya. Fırsat kaçtı. Benim fırsat kaçtı. Haydi haydi haydi. Onu be. Anasını satayım ya. Lan bizim oyuncuya niye sarı kart çıktı? Oho. 10 dakika önce yaptığımız faulden sarı kart yiyoruz ya. Şaka gibi anasını. Hadi be anasını.
João Mario, Vivian. Valla böyle giderse uzatmaya gidecek maç. Hadi. Haydi Verman. Verman yapma Verman. Ay. Lan doğru düzgün şutumuz bile yok ya. Vallahi şaka gibi. Lan burada golü yemeyelim bari. Heh. Lan. Allah seni. Heh. Perry uzaklaştır. Haydi. Şimdi. Çok güzel. Buradan çok güzel sıyrılırız. Diop. Haydi Diop. Haydi Diop. Diop gidiyor. Haydi Diop. Haydi Diop. Son dakika. Diop. Vur oradan. Diop. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Uzatmada gelen gol. Uzatmada geldi. Diop. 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 Son dakikada geldi. Son dakika golüyle 1-0 öne geçiyoruz. 1-0 öne geçiyoruz. Lyon taraftarı çılgına döndü. Lyon taraftarı çılgına döndü sevgili izleyenler. İnanılmaz bir an, inanılmaz bir an. <clears throat> Uzatma dakikalarında Diop skoru değiştiriyor. Maç uzatmaya gitmeyecek. Kupa Lyon'un olacak diyor. Ve 90. dakikada golü atıyor. Ve bu skorla, bu golle birlikte maçın santrası daha iyi yapılmıyor ve maç bitiyor. Kupanın sahibi Lyon oluyor. Olympique Lyon ilk kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Zor durumdan bugünlere kadar getirdik. Gerçi lig bir şampiyon olamadı ama olsun. En azından Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandı. Tebrikler. Evet. Oyuncularımız çok mutlu. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandılar. Zor bir maçtı onlar için. Bir türlü gol fırsatı bulamadılar ama son dakikada Diop o fırsatı iyi değerlendirdi. Hızlı geldi ve golü attı.
Champions League trophy.
Evet, Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıracaklar şimdi.
They'll find some energy when they get their hands on going mad in the next.
Evet, Verman kupayı kaldıracak şimdi.
Here we go. The Champions League winner.
Ve şampiyon Olympique Lyon, tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar, harikasınız. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay, seviliyorsunuz.
Crossing over towards their supporters.